Ve şu anda burada bulunan, bu coşkumuza ortak olan çok değerli, ak yürekli, ak gönüllü dava arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Dertlere derman bulmaya, binlerce gönül almaya, milletin sesi olmaya, söyle var mısın? Söyle var mısın?
Var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Daha konuşmadan var mısınız? Helal olsun size. Sevgili dostlar, sevgili kardeşlerim, yine bir seçimin arifesindeyiz. Emin olun, belki de şu an itibariyle bugüne kadarki olan Cumhuriyet tarihinin en önemli seçimlerden biri. Onu idrak edeceğiz inşallah hep birlikte. Milli iradenin, milli egemenliğin ve milletin gerçek anlamda yönetime tam hakim olduğu bir seçimin arifesindeyiz inşallah. Hatırlayın, bu ülke etrafı kuşatıldı, Osmanlı İmparatorluğu bitirildi ve bu millet kendi yüreğinden Mustafa Kemal Atatürk'ü çıkardı. Ve yine millet dara düştü, yine dünya Türkiye'nin üzerine oyunlar kurdu. Yine bu aziz millet bağrından merhum Başbakanımız Adnan Menderes'i çıkardı. Ve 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 yine bu millet yine dara düşürülmeye kalkıldı. Yine kendi içerisinden merhum Başbakanımız Turgut Özal'ı çıkardı. Tabii ki bunlar milletimizin emaneti teslim ettiği kişilerdi. Bu davada, bu milli irade yolunda, bu vatan sevgisinin, bayrak sevdasının yolunda ne canlar ne büyüklerimiz geldi geçti. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Allah hepsinden razı olsun. Ve iki bin ikide, iki bin iki yılında değerli kardeşlerim, bu ülkeye diz çöktürüldü. Az kalsın ülke batıyordu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarihe gömülüyordu. Bütün oyunlar kuruldu ülkeyi bitirmek adına. Fakat bu aziz millet, mayası güç, güzel millet, bu kökü sağlam millet, bu birlik beraberlik içerisinde yaşayan millet ve yine bağrından yine milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan'ı çıkardı. Ve ve sayın ve sayın Cumhurbaşkanımız, kurucu Genel Başkanımız ne dedi? Evet, nasıl rahmetli Menderes diyordu? Yeter artık dedi. Söz de milletindir, karar da milletindir dedi.
Ve değerli kardeşlerim, hani yeni Türkiye diyoruz ya, yeni Türkiye. Eski Türkiye'de ne vardı? Eski Türkiye'de I M F'ye borç vardı. Eski Türkiye'de bir gecede yüzde sekiz bin faizler vardı. Eski Türkiye'de yirmi tane bankası hortumlanan elli beş milyar doları bir gecede hortumlanan Türkiye vardı. Eski Türkiye'de memur maaşlarını ödeyebilmek için bir milyar dolarcık para için Avrupa'da, Amerika'da kapı kapı dilenen bir Türkiye vardı. İtibarı bitmiş, kasası boşalmış, bir milyar dolara muhtaç, bir sente muhtaç Türkiye vardı. Ve AK Parti, bu millet Recep Tayyip Erdoğan'la beraber yönetime el koydu. Milli irade yönetime el koydu. Yeter artık dedi ve AK Parti iki bin iki yılından sonra ta iki bin on iki yılına kadar güçlenerek geldi değerli kardeşlerim. Ve, ve I M F'ye borcu hamdolsun sıfırladık. Bu ne demek biliyor musunuz? I M F'ye borcun sıfırlanması, bu artık Türkiye'nin o hasta adam, hani affedersiniz komada sokulmuş adam, komaya sokulmuş adam, kendi ayaklarının üzerine durmaması gereken, yerlerde sürülmesi gereken adam noktasındaki meseleyi bitirip tarihe gömmüş olup artık Türkiye bağımsız, güçlü, itibarlı, ekonomisi düzgün bir Türkiye haline getirildi. Fakat bu faiz lobisini biliyorsunuz rahatsız etti değerli kardeşlerim. Bir şey yapmak gerekiyordu. Türkiye'yi diz çöktürmek gerekiyordu. Tekrar o karanlık günlere, eski Türkiye'ye döndürmek gerekiyordu. Ne yaptılar? Gezi Parkı'nı düzenlediler. Milleti sokağa döküp sokak eylemleriyle karşı görüşte olanları da bunun karşısına dikip milleti birbirine katmaya çalıştılar. Yıllarca, yıllarca terörde yaptıkları gibi biliyorsunuz terörü de bitirdik. Ve ne yaptılar? Başaramadılar. on yedi ve yirmi beş Aralık operasyonlarıyla ülkeyi, başbakanını itibarsız hale getirmeye çalıştılar. Düşünün, bir ülkenin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ı evinden gece alıp hapse atmaya planlayacak kadar ileriye gitti bunlar. Ama bu aziz millet buna dur dedi. Yemez dedi, size yedirmeyiz dedi. Evet. Merhum Başbakanımız Adnan Menderes'i astınız. Rahmetli Özal'ı zehirlediniz. Recep Tayyip Erdoğan'ı yedirmeyiz dedi. Yok öyle ama dedi. Ve değerli kardeşlerim, şimdi bu sözde halkçılar ve sözde cumhuriyetçiler diyor ki, bakın sözde diyorum neden? Çünkü bakın Cumhuriyeti kuran yine bu aziz milletin bağrından çıkardığı Mustafa Kemal Atatürk değil mi? Bize bu güzel ülkeyi, bu cumhuriyeti bizlere emanet eden Atatürk değil mi? Bağımsız, muasır medeniyetler seviyesine ulaşmamız için bize her konuda ilerlememiz gerektiğini, dünya ülkesi olmamız gerektiğini tavsiye eden ve işaret eden Atatürk değil mi? Ve yine Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyetimizin anayasasının temel ilkesi Türkiye Cumhuriyeti laik, demokratik, sosyal bir hukuk devleti değildir değil mi?
Peki ne diyor şimdi bunların başı? Bizi göbekten I M F'ye bağlamaya çalışıyor. Yine, yine o vaatlerle, yalan yanlış vaatlerle Türkiye'yi yine I M F'ye bağımlı, borç alan, emir alan bir ülke haline getirmeye çalışıyor. Bu aziz millet bu oyuna gelir mi? Bu aziz millet bu oyuna gelir mi? Gelmez, gelmez değerli kardeşlerim. Onun için işte bu yedi Haziran seçimleri hayati önem taşıyor. Onun için yedi Haziran'da biz gerçekten milli iradeyi, bu emaneti gerçekten halka teslim edeceğiz. Bakınız, yedi Haziran'da biz sizlerden şunu istiyoruz. Biz dört yüz milletvekili istiyoruz. Biz yeni anayasa istiyoruz. Milli anayasa istiyoruz. Bu milletin yetmiş sekiz milyonunu temsil edecek anayasayı istiyoruz. Biz başkanlık sistemini istiyoruz. Bunu Türkiye'nin geleceği için istiyoruz. Artık Türkiye'nin üzerinde ameliyatlar yapamasınlar. Siyasi oyunlarla yüzyıllardır yaptığı oyunları tekrar Türkiye'nin üzerinde uygulayamayasınlar diye istiyoruz. Değerli kardeşlerim.